Bianca Boya haftanın uzmanlarını sunar.
Çocukluk çağı kulak burun boğaz hastalıkları nelerdir hocam?
Bu operasyonu ne zaman olmamız gerekiyor?
Östaki diye bir tüpümüz var. Bu östaki tüpü çocukluk çağında daha yatay seyreder, tam gelişmemiştir.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Evet hocam, bugün başka bir hocamızı ağırlayacağız.
Evet, kulak, burun, boğaz e, doçenti.
Doçent, do evet, Doçent Doktor Hakan Dağıstan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hemen ilk sorumuza başlayalım.
Başlayalım.
Çocukluk çağı kulak burun boğaz hastalıkları nelerdir hocam?
Kulak burun boğaz hastalıkları çocukluk çağında doğumdan kaynaklanan konjenital olabildiği gibi daha sonradan kazanılan enfeksiyon hastalıkları gibi çok geniş bir yelpazede çocukluk çağı enfek hastalıkları olabiliyor.
Hı hı.
Ee, bunlar geniz eti bademcik hastalıkları, üst solunum enfeksiyonları, orta kulak enfeksiyonları gibi enfeksiyonlar ve bunların kronik ameliyat gerektiren durumları olabilmektedir.
Hocam bu şimdi hep duyuyoruz. Geniz eti, bademcik. Nedir hocam? Bir kısaca bize tanımlar mısınız? Geniz eti nedir, bademcik nedir?
Tabii ki. Geniz eti ve bademcikler normalde bizim vücudumuzun savunma sisteminin birer organlarıdır, birer lenf dokularıdır. Bademcikler orofarinks dediğimiz ağzın iki kenarındaki, geniz eti ise nazofarinks dediğimiz burnumuzun arkasındaki bir bölgede yer alan lenf dokusudur. Normalde bunların görevi vücudun savunma sistemine antikor üretmek ve bağışıklığını sağlamaktır. Fakat bazı durumlarda bunlar fayda veren değil, zarar veren organlar haline gelebilmektedir maalesef.
O bazı durumlarda değil mi? Yani bir görev var onların. Geniz etinin, bademciğin bir görevi var.
Elbette, elbette. Bunların bir görevi var. Nasıl ki e, göğüs orta kısmındaki timus bezinin belli bir yaşa kadar görevi olduğu gibi bademciklerin de on iki yaşına kadar görevi var. on iki yaştan sonra herhangi bir görevi olmuyor.
Görev olmuyor.
Hayır.
Ha.
Bu geniz eti problemi olduğunu nasıl anlayacağız çocuklarda? Aileler nasıl anlayabilir bunu?
Geniz eti burnumuzun arkasındaki bir organımız olduğu için büyüdüğünde ilk verebileceği semptom burun tıkanıklığıdır.
Evet.
Çocuk burundan rahat nefes alamaz, ağız açık uyumaya, horlamaya başlar. Ağız kenarından salya akması, diş sıkması, diş
Hmm.
Bizim kızda vardı.
gıcırdatması. Evet.
Var mı sizin çocukta?
Bizim kızda vardı, operasyonu yaptırdık. Ama
Ha,
Geçmiş olsun.
gerçekten ilk yaptırdığımız akşamdan itibaren o
geçmiş olsun.
Evet.
horlama kesildi.
Evet.
E siz nasıl anladınız? Horluyor diye oradan anladınız.
Horluyordu. Bildiğim beni uykudan uyandıracak <laughs> horlaması vardı.
<laughs> O kadar.
O yüzden yani.
Hatta horlamanın ötesinde uykuda nefes durması, apne dediğimiz durum dahi olabiliyor.
Ay Allah korusun.
Buna bağlı diş sıkma, diş gıcırdatma, ağız kenarından salya akması, huzursuz uyuma, büyüme gelişme geriliği, çok sık enfeksiyon atağı geçirmesi gibi durumlarda aileler geniz etinden şüphelenebilirler.
Şimdi tam benim sorum. Çünkü bu operasyonu geçirdik. Bu operasyonu ne zaman olmamız gerekiyor? Çünkü biz çok araştırdık, işte olalım mı bekleyelim mi? İdeali nedir?
Şöyle, eğer ki e, bazı tedbirlerle, özellikle alerjik gıdalardan uzak durma. Şimdi e, sanayileşen toplumlarda, endüstrileşen toplumlarda hava kirliliğinin de etkisiyle alerjik hastalıkları bildiğiniz gibi çok artmış durumda. Bunlar da yine geniz etini büyütebiliyor.
Eğer ki çocuklarda özellikle gıda alerjisini önlemek için gıdalara dikkat edildiği takdirde bazı kortizon içerikli spreylerin kullanılması, alerji ilaçlarının kullanılması, bunlarla herhangi bir tedavi elde edilemezse, sonuç elde edilemezse, az önceki saydığım ağız açık uyuma, horlama, uykuda nefes durması, bu durumlarda artık önüne geçilemez bir duruma hale geldiyse o zaman artık ameliyat etmek gerekir.
Yaş aralığı diye bir şey var mı?
Ya şöyle, genellikle biz iki yaştan sonra ameliyat etmeyi daha çok istiyoruz. Çünkü iki yaştan önce ameliyat edildiğinde tekrar etme riski olabiliyor.
Aynen, doğru.
Fakat iki yaştan sonra bu çok çok düşük bir oran. Hem çocuğun kilosunu alması, anestezi uygun hale gelmesi için de iki yaş önemli bir sınır.
Gelişmesi. Doğru karar vermişiz.
Siz kaç yaşında yaptırdınız?
Biz de tam üç yaşında yaptırdık.
Evet.
Benim hanım da çocuk doktoru. Bayağı araştırdık, doğru karar vermişiz. Hanımı tebrik ederim burada.
En sık o yaşlar.
Evet, ben de tebrik ediyorum. <laughs> Peki hocam, e, bademcik ameliyatı ne zaman yapılmalı ve neden yapılmalı? Yani bademciklerin hani dediniz ya bir görevi var ama e, yani sonra sorun mu çıkartıyor?
Evet. Evet, eğer ki çok sık enfeksiyon geçiriyorsa birinci e, ameliyat endikasyonun sebebi bu. Eğer ki yılda yedi sekiz defadan daha fazla enfeksiyon geçiriyorsa, bu enfeksiyonlar bizim kriptik tonsilit dediğimiz bademcikler üzerinde beyaz beyaz lekelenmelerin olduğu enfeksiyonlar ise, çocukta otuz dokuz kırk derece varan ateşler yapıyor ise, bunun yanı sıra çok büyük boyutlara ulaşmışsa, yine çocuğun beslenmesini, lokmalarını yutmasını, nefes almasını zorlaştırıyor ise eğer, bu durumda ameliyat etmek gerekiyor.
Nasıl bir operasyon, bademcik operasyonu hocam?
Ameliyat aslında zor bir ameliyat değil. Genel anestezi altında tamamen uyutarak yaptığımız bir ameliyat. Ameliyatta ağız içerisine girerek o bademcikleri bulunduğu noktadan çıkartıyoruz. Bunun farklı teknikleri var elbette. Sonrasında hastanın bir hafta boyunca çok katı gıdalar almamasını, yumuşak diyet almasını öneriyoruz. Gayet çocukların hızlı iyileşen bir süreç.
Hocam bizim yaptığımız her operasyon zordur. Çok zordur.
Kesinlikle. Evet.
Öyle şey yok. Çok zor deyip bir şey yapmayalım hiç.
Evet. Evet.
Şimdi peki bu biz bademcik ameliyatı, tonsillektomi yapmazsak ne olur?
Evet.
Yani endikasyonu var, yapması gerekiyor ama inatla aile yaptırmıyor ya da yapmıyor.
Evet.
Ne olacak?
Bir kere çocuk çok sık enfeksiyon geçirmeye devam eder.
Hı.
Sürekli antibiyotik kullanmak zorunda kalır.
Bir odak var değil mi?
Tabii ki bir enfeksiyonu da var. Onu ortadan kaldırmak lazım. E, bataklığı ortadan kurutmadan sinek öldürmenin bir anlamı yok.
Bravo.
Çok sık enfeksiyon geçirmeye bağlı çok sık antibiyotik tedavisi kullanmak zorunda kalır. Siz de hekimsiniz biliyorsunuz, çocukluk çağında çok sık antibiyotik kullanmanın ilerleyen yaşlarda birçok hastalığa, özellikle kanser eğilimi artırdığı bu yapılan çalışmalarla gösterilmiş durumda zaten.
Direnç gelişti. Evet, evet, evet.
Enfeksiyon geçirmeye devam eder.
Düşünebiliyor musun? Çocukluk çağında kullanmış olduğun antibiyotiklerin fazlası ileride kanser yapıyor.
Ya eski
altmış yaşına geliyorsun mesela, bir kanser oluyor. Neden oldu diyorsun işte.
Evet.
Ta şey dönüyorsun.
eskiden tabii çok bilinçli değildik bu konuda. Her türlü ateş çıkmaya, her türlü hastalığa antibiyotik, antibiyotik veriyorduk ve yazılıyordu bunlar.
Evet. Evet.
E şimdi ben çocuğumu hani çok zorda kalmadıktan sonra asla vermiyorum hocam.
Evet. Tabii ki.
Ha, bilinçli e, artık bilinçli toplum daha yeni yeni oluyoruz sanki.
Evet.
Benim annem her defasında bana antibiyotik verdi.
Yapma.
Anne.
<laughs>
<laughs> Gerçekten öyle hocam. Ya eskiden bu kadar zararlı olduğunu mu bilmiyorduk?
Evet.
Doktorlarımız da yazıyordu.
Evet, maalesef.
Şimdi o hala doktorlarımız, e, evet o çok iyi bir şey.
Şimdi reçetesi alamıyoruz. Evet.
Yazamıyor da şöyle, aile de bazen bastırıyor. Hocam illa yaz illa.
Tabii.
Aslında dediğin gibi bilinçli ailelerde şöyle oluyor.
Yaz hocam hemen bitsin.
Git iki gün üç gün ateşi kontrol et, ateş düşürücü verelim.
Evet.
Yine eğer geçmezse gel o zaman verelim.
Aynen öyle.
Bilinçli ailelerde, daha böyle eğitimli ailelerde bu oluyor ama öbür türlü çok problem oluyor da yazmazsan, o da bir sosyal mesajımız olsun.
Tabii.
Boş yere antibiyotik kullanmayın.
Ben de hatta ateşin e, birazcık böyle çıkmasını da bekliyorum.
Evet.
Neden? Zaten çünkü ateş e, o, mikroplarla mücadele ediyor.
Evet. O da bir savunma aracı vücudumuzun.
Değil mi? Doğru hocam.
Evet.
Peki hocam bir de şey var. Kulakta sıvı birikimi. Bu nedir? Neden kaynaklanıyor?
Şöyle, bizim orta kulağımızla yutağımız arasında orta kulağımızı havalandıran, oradaki üretilen sıvıyı yutağa getiren, oranın temizlenmesini, basıncını, dengelenmesini sağlayan östaki diye bir tüpümüz var. Bu östaki tüpü çocukluk çağında daha yatay seyreder, tam gelişmemiştir. Ve bu nedenle çocuklarda daha çok orta kulak enfeksiyonları görebiliyoruz. Az önceki bahsettiğimiz geniz eti eğer ki çok büyürse bu östaki tüpünün genizdeki ağzını tıkayarak östakinin içerisindeki sıvının genize boşalmasını engelleyebiliyor, önünü tıkayabiliyor. Bu durumda kulakta sıvı birikimi olabiliyor.
Hmm.
İşte geniz eti olan çocuklarda bir başka problemler de kulak enfeksiyonları, kulakta sıvı birikimi. Buna bağlı işitme kaybı gelişebiliyor. Kulaktaki sıvı birikimi bu şekilde oluyor.
Peki bunlarda herhalde anladığım kadarıyla kulağa tüp takmamız gerekiyor. Ee, gerekebiliyor.
Gerekebiliyor. Eğer ki yine diğer hastalıklarda da olduğu gibi medikal tedavilerle, ilaçlarla herhangi bir cevap alamazsak tedaviye ve çocukta işitme kaybı gelişirse artık otuz desibele kadar işitme kaybı gelişebiliyor. Daha üstü olabiliyor.
Oraya da getirmeyelim hocam, işitme kaybı olmasın.
Tabii oralara kadar gelmesin.
<laughs> Bir yaşı zaman aralığı var mı onda da?
Yaş zaman aralığı yine aynı geniz eti ameliyatıyla hemen hemen aynı zamanda yapılıyor. Çünkü zaten sorunun kaynağı geniz eti olduğu için geniz eti ameliyatı yaptığımız çocuklarımızda eğer ki kulak problemleri de varsa, öncesinde yaptığımız işitme testlerinde, basınç testlerinde bunun teşhisini koymuşsak ameliyata kulağına da tüpü takıyoruz.
Hemen hemen aynı. Çocuklarda kulak, burun, boğaz o kadar önemli ki.
Çok.
Yani buradan enfeksiyon beyne kadar gidebiliyor.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ensefalit, menenjit yapabiliyor.
Evet.
Kalıcı felçlere neden olabiliyor.
Evet.
Allah korusun.
O yüzden ihmal etmeyelim kulak, burun, boğazı.
Evet. Bir de kulak deyince tabii kepçe kulak sorunu da var.
Evet.
Akran zorbalığına da giriyor.
Evet.
O kepçe kulak sorunundan nasıl kurtulabiliyoruz hocam?
Evet. Şöyle, çocuklar kendilerine benzemeyen akranlarına karşı çok acımasızdırlar. Bizim birçok estetik kitabımızda da bunlar yazar zaten.
Çok.
Bu durumda çocukların kulak kıkırdaklarının gelişimi altı yaş civarında, altı yedi yaş civarında yüzde seksenini tamamlar. Erişkin çağda ulaşacağı, olgunluğun yüzde seksenine ulaşacağı için Ve akran zorbalığından çocuğu korumak için. Çünkü altı yedi yaşında çocuklarımız okula gitmeye başlıyor. Ana sınıfına, ilkokula gitmeye başlıyor. Bunun önüne geçebilmek için mutlaka bu akran zorbalığına maruz kalmamak için altı yedi yaş civarında kepçe kulak ameliyatını yapabiliyoruz. Bu küçük çocuklarımızda ameliyata çok e, koopere olamayacakları için genel anestezi altında yapmayı tercih ederken daha ilerleyen yaşlarda, daha genç delikanlı çağlarındaki çocuklarımızda lokal anesteziyle bile yapabiliyoruz. Bu hem ameliyat esnasında da çocuğun kendi kulağının şeklini görme imkanı veriyor, hem de biz hastayla, çocukla konuşarak bu ameliyatı gerçekleştirmiş oluyoruz.
Evet. Peki hocam bu e, kepçe kulak ameliyatı ve sonraki süreçte nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Kepçe kulak ameliyatı kendisi e, genel veya lokal anestezi altında yapılan bir ameliyat. Ameliyatta biz kulağın şeklini oluşturmak için bazı emilmeyen dikişler koyuyoruz. Bunların açılmaması, yırtılmaması için ilk başta oluşturduğumuz şekli korumak için bandajlar kullanmasını öneriyoruz hastanın. Tenisçi bandı dediğimiz gibi bantlar kullanması gerekiyor. Özellikle iki üç hafta bu çok önemli. Arkasından da tabii ki kulağın herhangi bir darbe almaması, oynamaması, verilen antibiyotiklerini, ilaçlarını düzenli kullanmasını bekliyoruz.
Sonuçta burayı tutan bir dikiş var.
Evet, onun kopmaması gerekiyor.
Onda şey olması, zarar görmemesi gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Verdiğiniz değerli bilgiler için doçent,
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Doçent Doktor Hakan Dağıstan'ı ağırladık efendim.
Hakan Dağıstan.
Yine yeni bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bianca Boya haftanın uzmanlarını sundu.